Efendim bu arada bizim bir müzikalimiz var. Ben şarkı söylemiyorum, merak etmeyin. <laughs> Serap Yeniceli yapıyor. Şu anda ve bunu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz.
Süper. Aa, ne hoş.
Burada hep bunları anlatıyoruz, bugün konuştuğumuz şeyleri.
Çok güzel.
Ve geçen gün Maltepe sahilde biliyorsunuz çok güzel bir yeşil alan var.
Müthiş orası.
Orada sahne aldık.
Evet.
Yalnız sahne gördüğünüz gibi çok yüksek. Biraz halktan kopuk oluyoruz. Ben bütün konferanslarımda Fatih, seyircinin arasına girerim, espriler yaparım, kaldırırım falan.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Tabii burada onu yapamadık çünkü arada bir de kocaman bir <laughs>
Sosyal mesafe lazım hocam.
Tabii.
Evet.
bir de sandalyelerde aralıklı konmuştu. Ama gene de Serap'a teşekkür ediyorum. Türkiye'nin en güzel seslerinden biri Serap Yenici.
Süper hakikaten.
Onunla birlikte projemiz devam ediyor.
Çok güzel.
Projenin adı Dünya İçin Bir Şey Yap. Şarkılarla, bir 15'e yakın şarkı var.
Ne güzel.
Olayı anlatıyorum, arkadan onun şarkısı çalıyor. Mesela ne bileyim, Barış Manço'nun hayvanlarla ilgili eşek, benim arkadaşım eşek, onu söylüyoruz.
Ha, o çalıyor artık.
Esin Afşar'ın bir şarkısı var, Şık Latife diye, onu falan böyle böyle devam ediyor.
Hı hı.
Evet, bitirdim. <laughs>
O zaman sıra bana mı geldi? Şimdi de Balçiçek Hanım'ın Instagram hesabındaki paylaşımlarını görüyoruz, öyle değil mi?
Öyle mi?
Sizin köpeğiniz mi?
Hayır, ben Marmara Adası'nda büyüdüm.
Ha.
Marmara Adalıyım diyebilirim ve çok gezmeyi de seviyorum. Oraya çok sık gitmeye gidiyorum. Oradaki çok çocukluk arkadaşım Nadir'in köpeği. Ama köpekler hepsi bizim gibi yani. Burada Bağbozumu.
Öyle mi?
Ay ne güzel gezmişim, ben de fena gezmemişim. Fatih bakıyorum da yani sevgili Şahyaycı ile birlikte pandemi öncesi Bağbozumu.
Pandemi öncesi tabii, değil mi? Hı hı.
Çok güzel sirkeler yaptık, zeytinler müthiş hakikaten de.
Oo. Onun tatları da çok güzeldir.
Olan öğrendim.
Evet, kendimiz yapınca öğrenince değil mi?
Hocam öğrendim bunları yani sirke yapmayı biliyorum artık.
Gerçekten.
Tabii bu önemli bir şey.
Oo, çok, çok.
Tabii. <laughs>
Zaten organik yaşam kendiniz yaptığınızın tadı da daha farklı geliyordur artık.
Evet, aynen öyle. Gerçekten çok keyifli.
Şimdi Fatih Bey'in paylaşımları da varmış. Onları da bir izleyelim, görelim.
Peki.
O denizdeki çöpler mi?
Çöpler. O kadar rahatsızım ki çöplerden maalesef.
Aa, ya çok haklısın. YouTube'da da yakaladın ya bir tane.
Evet, evet, evet. Hep yakalıyorum.
Kilyos'ta hemen o kaç senede, Fatih onu söylesene. O
Yüzlerce, hoca daha iyi biliyor değil mi?
kaç senede bir plastik hocam kaç senede?
Bir plastik en az 100 senede en küçük plastik eriyor.
Cinsine bağlı olarak 100 ile 1000 yıl arasında
100 ile 1000 yıl arasında.
Korkunç bir şey.
değişiyor.
Çok.
Korkunç bir şey.
Yani şu orada yüzlerce yıl kalacak ve nerede durduğuna bakar mısın Balçiçek?
Korkunç bir şey. Ay, korkunç bir şey.
Nasıl bir cennet köşede. İşte neden doğaya... Şimdi Palau'da mı hani girerken herkese bir anlaşma imzalatılıyor.
Evet.
Ben bakacağım.
Palau'da ve vergi de alıyorlar. 25 dolar mı ne
Ne kadar güzel,
Ne
öyle bir,
ne kadar
güzel ama.
ama diyor ki sen bizim doğamızı kirletiyorsun, denize giriyorsun diyor.
güzel, ne kadar güzel.
Çok doğru.
Birçok kişi itiraz ediyor. Ben Palau'yu Dışişleri Bakanı'na teşekkür ettim gittiğimde.
Bence de muhteşem.
Müthiş bir şey.
Herkesten 25 dolar bu doğasını
Müthiş.
Hatta daha fazla almalı
kullandığı için vergi alıyor. Daha fazla
Evet, müthiş.
aslında.
alsınlar tabii.
Evet gerçekten.
Tabii, müthiş.
Ay biz de yapsak keşke.
Keşke yapsak.
<laughs> Evet.
Ama halk nasıl eğitilir?
Nasıl eğitilir? O konuyu ben de onu çok soruyorum.
Şimdi gencecik bir çocuk, yani nasıl genç, nasıl tiki, abi güzel böyle jeanler, nasıl şık bir oğlan, böyle 22-23 yaşlarında içti teneke kutudan içeceğini, attı.
Nasıl eğitilir? Evet.
Tam yanımda yürüyor. Dedim ki herhalde yanlışlıkla düştü elinden. Yo falan yaptı yani. Attım dedi. Ama dedim ben alayım onu dedim. Sen istersen bana ver. İşte pandemi mandemi hani böyle.
Evet.
Sen ver bana bak şurada çöp kutusu var. Ben oraya doğru yürüyeceğim, ben atarım. Öyle üzüldü. Abi dedi yok dedi ben alayım atayım dedi. Yok dedim sen
O helal olsun.
İşte böyle ama.
ver bana ben atayım.
Öyle yapmak lazım.
Böyle.
Sizin yaptığınız doğru.
Evet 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 evet.
Çünkü niye attın dediğin zaman da hepsi savunmaya
Tabii.
Yok sana ne diyor?
geçiyor. Sana ne diyor?
Bak herkes atmış diyor.
Ben çok kötü düşünmüyorum. Yeni neslin bizden çok daha önde olduğunu düşünüyorum. Yani çocukların daha bilinçli, ya dünyaya dair daha adımlar atmak istediğini, ellerini taşın altına koymak istediğini düşünüyorum.
Evet.
Bilmiyorum ne dersiniz?
Yok, ben şöyle söyleyeyim. İlkokul evet.
İlkokuldan bahsediyoruz.
İlkokul evet evet.
İlkokul evet.
Evet, evet.
İlkokulda iyi yetişiyorlar.
Evet.
Fakat ortaokulda bozulma, bence artık 5000 tane konferans verince lisede iyice
Doğru, haklısın.
Gördüm.
bozuluyorlar.
He.
Üniversiteye gelince doğru mu Fatih?
Üniversitede evet, çok doğru.
Bozuluyorlar.
Yani onun için aynı
İşte
Aynen
fikirde değilim.
yetişkini oluyorlar.
düşünüyorum.
İlkokulda gayet duyarlılar.
Evet, evet.
Bizden daha duyarlılar. Öğretmenler söylüyor, velileri söylüyor ve daha mantıklı düşünüyorlar.
Evet.
İlkokuldaki daha saf, daha şey fakat bozuluyor. Şimdi tabii toplum bozuyor,
Biz bozuyoruz hocam. Yazık değil mi
Toplum bozuyor.
reklamlar
onlara yani? Evet.
Onlar da boş veriyor bence artık.
bozuyor, diziler bozuyor.
En sonunda diyor ki biz yapacağız yapacağız ama
Evet yani.
Ne olacak?
kimse bir şey yapmıyor.
Bence biz onlara uymalıyız.
Yoruluyor.
Bizim görevimiz onlara uymak.
Evet doğru evet.
Biz onları kendimize benzetmek değil yani aslında.
Ben de böyle götürüyorum bazen. Ondan sonra tabii benden korkuyorlar. Bu adam bela diyorlar ama arada bir de ya diyor çöpçü ne maaş alıyor ki diyor.
<laughs>
Bak iyi mi? Mantığa bak.
Ya.
İyi dedim o zaman dedim bir adam da öldü, özel mezarlıklar müdürlüğüne iş çıksın dedim. <laughs> Öyle değil mi? Madem çöpçü işi yapmak için yere atıyoruz diyorum. Yani aynı mantıkla mezarlıkların çalışması için insan ölmesi lazım. Ona da yardım et bari diyorum ben. Bir de ben bir şey daha yapıyorum Fatih. Mesela şimdi ben genellikle kendim araba kullanmıyorum. Kullanıyorum da yani yardımcım var. Neyse biri sigara izmariti attı, yolda kapalı. İniyorum. Düşürdünüz diyorum. Attım diyor. Attım der demez arabanın içine atıyorum. <laughs> Oo, kıyamet kopuyor. <laughs> Arabanın içine yalan sigara.
Hocam gayet agresif.
Evet sizin yaptığınızı yapmıyor.
Agresif tabii. Tabii yo hocamın ama bilinir
Direkt kalprantas.
Hemen Serkan çıkıyor tabii.
zaten tabii. O agresif tabii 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 ki.
Olay çıkacak ya. <laughs> Beni korumak için hemen çıkıyor falan. Ondan sonra diyorum doğada geri attı diyorum falan. Onlar daha sigarayı ararlarken ben kaçıyorum tabii. <laughs>
Yalnız sigara konusunda sizin gibi oldum hocam ya. Yaş ilerledikçe. Eskiden bu kadar beni rahatsız etmezdi yanımda içilen sigara. Hani içen içsin.
İyi mi?
Hani belki biraz daha yaş aldıkça mı nedir? O kadar rahatsız oluyorum ki.
Ben hep rahatsız olurum. Ben hep rahatsız oldum.
Olur muydun?
Ben de rahatsız olurum.
Ben de hep rahatsız oldum.
Setlerde de dizi setlerinde vesaire çok feci.
Şebnem de olay çıkartıyor.
Öyle mi?
<laughs>
Ben bir baktım bir tek içmeyen bendim genellikle. Belki vardır aralarında ama ses çıkartmıyorlar rahatsız olmadıklarından dolayı. Ben artık rahatsız olduğumda diyorum ki başka bir oda verin bana, bekleme odası. Ben yapamıyorum. Yani
Çünkü üstünü başını da siniyor yani.
Ne kadar Evet, her yere siniyor.
bana ne diyorlardı biliyor musun?
Evet.
Bir kişi mesela demişti. Sen de işte kurtul, rahatla.
Tabii.
Aa.
Böyle şey denir mi
Böyle laf mı olur? Böyle
Ama böyle
ya?
şey.
alıştırdılar insanları
Ya evet.
Tabii
zaten yani değil mi?
Böyle
yıllardır böyle
Tabii,
şey mi olur?
alışıyorlar.
Yani bu sefer kaprisli gibi oluyor ama ne yapayım dedim yani ben gidip ben dışarı çıkmak zorundayım.
tabii, tabii.
Yani siz dışarı çıkmalısınız aslında.
Bunları da paylaşsan keşke Şebnem. Şimdi biz birbirimizi takip etmeye başladık ya sosyal medyada.
Evet evet. <laughs>
Ben seni artık...
Aa, dur ben de edeyim.
Ben
Dur bir dakika
Aa süper, süper.
etmeye başla ne istiyorlar?
ya. Ay çok ayıp bana.
Çok inanılmaz Güzel
Hemen.
Yok estağfurullah.
paylaşımları var Şebnem. Müthiş yani çok.
Şebnem, biz seninle en son ne zaman program yapmıştık? Sen benim burada aynı binada Söz Sende'ye gelmiştin. Tabii annenle.
Gelmiş miydim çok ben?
<laughs> Annenle tabii.
Tabii. Tabii.
Bir dakika.
Tabii. Söz Sende'ye ve karşıdaki, şimdi hatırladım biraz önce.
Bir dakika, ben Allah Allah, benim hafızam mı?
Tabii.
Ben yaşlandım.
Sen bir eski çekmeceleri aç bakalım.
Epey oldu hem de. <laughs> Şimdi düşünüyorum. Ben bulacağım, sana söyleyeceğim. O kadar net hatırlıyorum ki annenle de tanışmıştım zaten. Ve karşıdaki şeyde ya.
Allah Allah, ben ama hafızam, benim hafızam, ben hemen hatırlarım.
Şimdi bir dakika ama insanın şöyle dönemleri var. Belki o gün 5 yere gittiyse tak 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 arka arkaya çok hızlı bir dönemine denk gelmiştir.
Ne güzel, onun için de hoş olur şimdi.
Ha çünkü kendisi mahcup oldum ama o zaman.
Yok estağfurullah.
Bir dakika, Allah Allah,
Estağfurullah, olur mu öyle şey?
Olur mu öyle şey?
ben onu de bir hatırlıyorum.
<laughs> Aynen.
Neyse konuşuruz o zaman onu. Şimdi Fransa turuna bir gidelim. Biliyorsunuz Orhan Bey gezmeye devam ediyor az çok. Yani eskisi kadar gezmese de.
Yok gene geziyorum eskisi gibi.
Bu aralar evet eskisi gibi gezemiyorsunuz ama Fransa'ya gitti.
Şimdi Pakistan açılmış. Pakistan'a niyetim var.
Açılmış mı Pakistan? Hadi bakalım.
Fransa'da sizi uyardılar herhalde değil mi?
Pakistan açılmış.
Bu maske konusunda ister.
Evet, şimdi bu son sefer görmediğim 3 biliyorsunuz. Nomadmanya'da yükselmem için bölge görmem lazım.
Tabii.
Şimdi 3 bölgeye gitmeme kararı gitmemiştim. Onlara gideyim bari dedim. Gittim. Şimdi herhalde fotoğrafları gelecek.
Ha.
Bir defa tabii devamlı olarak Fransa'da şu anda maske takılıyor. Eskiden
Evet.
Tabii, tabii.
takılmıyordu. Rusya'da takmıyor kimse ama Fransa'da takılıyor. Hatta bugün okudum. Artık saat 9'dan sonra
Sokağa çıkmak da yasak.
Yok.
sokağa çıkmak değil de lokantalar galiba, değil mi?
Yok, 9'dan sonra lokantalar var da bu 12 ile 6 arası sokağa çıkma yasağı var
Ha.
Yasak yok. Evet
Başladı mı
Fransa'da.
geldi.
Evet, başladı.
Fransa'da?
12 ile 6.
O biraz daha gece mekanlarını engellemek,
Değil mi
Elemek adına.
konserleri vesaireyi
geçelim?
Ha.
engellemek için anladığım kadarıyla.
Evet, bu 4-3 tane şehre gittim. Bir de Lille. Duymuşsunuz.
Lille.
Lille tam Belçika sınırında çok hareketli bir şehir.
Aynen. Güzel bir şehirdir Lille.
Zamanında 14. Louis'nin almış olduğu bir şehir. Burası Lille.
Ah, çok hoş. Ben Frankofonum hocam. Damdasyon mezunuyum.
Ben biliyorum, okudum.
Evet.
<laughs>
Bir de bir dönem Paris'te kaldım. Öyle bir şanslı dönemim oldu. İyi ki de kalmış.
İyi ki kalmışsın.
Evet, hakikaten.
Siz orada da ortak noktanız var. Fransızca ve İngilizce
Var.
Evet,
biliyorsunuz.
Evet, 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 evet.
<laughs> hakikaten.
Onun Fransızcası daha iyi.
Evet, tabii oradan mezun olunca.
<laughs>
<laughs>
O yani benimki sonradan olma Fransızca.
Yok yok, son derece güzel Fransızcası var.
Benim okulda 4 sene Fransızca gördüm ama öyle kolay konuşamıyorum yani.
Ama sen Almanca biliyorsundur, İngilizce biliyorsundur.
Hani evet, Almanca evet.
Sen ana dilin gibi Almanca zaten değil mi?
Ben Fransızca da güzel konuşmak isterdim.
Ama insan çok gezince bir şekilde bir her dile ufak tefek adapte olma yeteneği de gelişiyor.
Tabii tabii anlıyorsunuz şimdi tabii.
Doğru.
Evet, aynen öyle.
Burası Amin.
Doğru.
Onların da oturmasıyla nasıl okunuyor söyle. Amin bu şehrin adı.
Amin.
Amin değil mi?
Amin.
Bu dünyanın en önemli katedrali. Notre Dame'dan Paris'tekinden 2 kat büyük. Biliyor muydun bunu?
Hayır.
Yani dünyanın en muhteşem katedrali. Ben artık kiliseden, evet.
Görmekte zor. Amiens mi yazıyor? Göremedim.
Amin, Amiens.
Amiens o zaman.
Amiens.
Amiens, evet, bilemedim çünkü.
Amiens.
Nerede? Lille'de mi?
Yok, Lille'den bir 150 kilometre ileride.
Hah, görmedim burayı ben.
Ben
Görmüyor musun?
Hayır.
hakkında bir şey bile okumadım. Yani
Öyle mi?
Hiç bilmiyorum. İlk
evet ben de bilmiyorum.
Duymadınız mı?
defa duyuyorum. O yüzden şeyle okumaya çalıştım. Amiens herhalde.
Amiens diye okunuyor, evet.
Evet, süper. Gotik tarzda sanki değil mi hocam?
Evet, gotik tarzı.
Biraz öyle gördüm.
Muazzam bir katedral.
Çok güzel.
Ben artık katedralden, kiliseden bıktım, gitmiyorum.
Evet, doğru.
Evet.
Haklısınız tabii.
Vallahi açık konuşayım Fatih.
Doğru. O kadar
Her
Bazen evet ben
çok.
müzeye de gitmiyorum.
de yoruluyor insan.
Ben de artık müzeye girmiyorum.
Bilmiyorum. Vallahi gel.
Çok özel değilse müze. <laughs> Hayır ben el sıkışabilirsin beraber değil Ya şeyde, konuk odasında.
<laughs> Evet. Yani çünkü onun yerine halkla konuşmaktan, ara sokaklarda dolaşmaktan daha büyük bir keyif
Daha büyük keyif alıyorsunuz.
Daha farklı, evet.
Doğru,
Ben de.
alıyorum.
doğru, doğru.
İstediğiniz zaman müzede zaten internete girip görebiliyorsunuz.
Evet.
Jules Verne'in, burada Jules Verne'den bahsediyorsunuz.
Ha, Jules Verne, evet.
Amiens.
Amiens'de doğmuş, Amiens'de yaşamış.
Amiens, evet.
Doğmamış pardon, karısı orasıymış. Orada bir evi var.
Müzeye dönüştürmüşler.
Jules, ne? Müzeye dönüştürmüş.
Amiens'de Jules Verne'in evi mi var?
Evi var.
Allah Allah.
Wow, ne kadar ilginç bir şey öğrendik bu.
Oo.
Neler öğreniyoruz?
Hemen gitmeliyiz.
Hala öğrenemiyoruz.
Hemen. Hemen.
<laughs> Hemen gitmeliyiz Fatih.
Evet.
<laughs> Hakikaten.
<laughs> Güzel bir şehir Amin.
Süper, çok güzel. Çok güzel gözüküyor hocam.
Jules Verne ne kadar çok kitap yazmış.
Çok.
Ya, ya.
Değil mi? Çok büyük bir yazar yani.
Kaç tane?
Müthiş.
Babası avukatmış.
Ha, burada görünüyor şu anda.
Poitiers.
Bu da bu
Evet.
Ville
Poitiers.
Poitiers. Poitiers biraz karanlık gri bir şehir. Tavsiye etmem. Nedim Gürsel orada okumuş.
Orada mı okumuş?
Aa, nedir?
Aa.
<laughs> Yazmış çok demiş kötü bir şehir.
Aa.
Evet doğru. <laughs> Baksanıza böyle bir şehir yani.
Hı hı.
Bir fikri var sonuçta.
Ama bir üniversitesi meşhur.
<laughs> Bir şeyler.
Poitiers.
Fransa'nın ikinci eski.
Evet.
Orada bir konferans verdim.
Verdim öğrenciler.
Oradan kitaplarına üniversitedeki öğrencilerle.
Aa ne güzel.
Süper.
Üniversitesi dışında bir özelliği yok. Tepede kurulmuş bir şehir. Onu tavsiye etmem. Bakın bayağı yüksekte. Yani.
Montpellier pek güzel bir üniversite şehriymiş değil mi? Ben görmedim.
Oraya gitmedim. Ben de gitmedim oraya. Buraya.
O
Bu
Montpellier güzel.
zaman oraya gideceğiz hocam
da gene
Montpellier güzel.
beraber.
öğrencilerle, oranın Fransız öğrencileri.
Ben gittim. Çok güzel tabii. Çok güzel. Montpellier çok güzel.
Siz okul zamanında da gitmişsinizdir tabii çok, değil mi?
Tabii tabii çok gezdim ben tabii ki. Tabii.
Okul gezileri ayarlıyor herhalde ya da
Hem öyle oluyordu hem kendim çok meraklıyım. Gidiyorduk arkadaşlarla.
olduğunuz için.
O zaman şey vardı değil mi? Sırt çantamızı alıp TGV, MGV bütün Fransa'yı geziyorduk yani.
Tabii. Tabii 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 tabii.
Çok da keyifli.
Ha, buradan da trenlerle, otobüslerle Bulgaristan üzeri geçe geçe ben gittim kaç kere.
Buradan gitmedim ama ben Fransa'da yaptım bu işi yani.
Ha tabii.
Hı hı.
Hakikaten. Şimdi çocuklarıma izin verir miyim? Emin değilim.
Ama
<laughs>
<laughs> Emin
Balçiçek
Anne, ya sizin anne babanız izin verdiyse şimdi
değilim, emin değilim hocam. <laughs> Hakikaten ya bunu duymasınlar, aramızda kalsın. <laughs>
dünya değişti arkadaşlar bizim gençliğimizden
Gitsinler gitsinler. Ben
Ya daha kötü
şimdiye.
kızıma izin verdim yani.
ama daha kötü olmadı mı hocam dünya eskiye nazaran?
Gitsinler, hayatı tanısınlar.
O da doğru. Tamam.
ayakta durabilmek için biraz da bırakmak gerekiyor herhalde.
Evet, evet. Fanusta mı yetiştireceğiz değil mi?
Zor
Doğru.
Yani bırakın
Ama
bir yere kadar.
gitsinler.
emin değilim. Yine bunu bir düşüneyim ben.
<laughs> Sonra ben diyorum ki kızlara özellikle en iyi koca diyorum uzak yolda bulunur.
<laughs>
<laughs> Yani
Evlenmediyse yola çıkın. En iyi dostlar yolda bulunur.
Hocam yani hala bekarım ve geze geze bittim yani. Neredeymiş bu kocalar?
Bak.
Niye evlenmedi mi hiç çocukların?
Bir kez, bir kez.
<laughs>
<laughs> Ama ayrıldık. <laughs> İşin şakası bir yana tabii.
daha benim bir hak daha hakkım var. Daha benim bir
Yakında
Daha çok var, çok
hakkım daha
bak orası da var.
var.
kalmadı. Daha.
Bir dakika, eski Türkçe bir lafı size hatırlatmak istiyorum şu
Hay Allah.
Buyurun, buyurun.
anda. En iyi iş, iş yerinde, en iyi koca, koca evinde bulunurmuş Balçiçek.
Ay Allah'ım çok komiksiniz, çok kötüydü bunlar Şebnem, sen dinleme burayı.
Ha, Allah Allah.
<laughs>
Gezmeye devam edelim bir şekilde.
Aynen öyle, aynen.
Vallahi iyi ki geldiniz. Programın sonuna geldik.
Bitti mi?
Bu kadar mı?
Bu kadar evet.
Bu kadar bitti. Daha yeni
Yani evet,
Uzun uzundu
başlıyorduk.
daha yeni başladık.
bile biliyorsun ki her şey çok kısa olmak zorunda.
Evet.
Az ve öz.
Değil mi?
İlgi, alaka hemen bitiyor.
Öyle, tabii.
Ben psikoloji
Evet. 15
45 dakika
mezunuyum.
dakika.
sürüyor programımız. Psikoloji.
Yani beraber de ortak yönümüz o da psikoloji de
Evet, psikolojik
Tabii, tabii.
var. Aynen
Tabii, tabii,
danışmanlık var. Evet, ben
öyle, aynen öyle.
tabii.
okurken dedim ki bu Sanki aynı neredeyse
Ben şimdi yeni bir de
Hakikaten öyle.
çok yakın.
klinik psikoloji master'ı yaptım.
Evet,
Yaptı.
O da çok ilgili okuyor.
doktor, klinik doktoru.
Evet, evet, evet,
Tabii tabii tabii.
Hayırlı uğurlu olsun.
evet.
Siz
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim.
hepsini bir arada nasip versin.
Danışan da görmeye başlayacağım.
Düş Peşime klibinle bitireceğiz programı.
Evet. Evet, Atilla Atasoy benim seyahat arkadaşım.
Biliyorum.
Defalarca aynı odada kaldık. Kuzey Kore'ye gittik beraber. Şimdi yeni bir şarkı daha hazırladı, Seferi diye. Biz de onları gezi şarkıları diye bir yeni CD çıkarmaya karar verdik. Ama beraber çektiğimiz bir klip var. Bakalım onunla bitirelim.
Evet. Ondan öncesi bir çevre mesajı alıyoruz. Programımızın geleneği son olarak bir kısa öz bir çevre mesajı almak isteriz sizden. Neye değinmek isterseniz.
Evet.
Aa, şöyle değineyim yani bir anda sorunca ne yapacağımı şaşırdım ama şöyle diyeceğim.
Yok öyle.
Bu dünya hakikaten bizim. İnşallah bizim olduğunun daha da çok farkına varırız diye düşünüyorum. Çok kıymetli. O yüzden iyi bakalım dünyaya.
Doğru söylüyorsunuz.
Ben de şöyle diyeceğim. Bu dünya bizim ama bizden çok çocuklarımızın. Onlara bırakacağımız çok önemli bir mücevher, çok değerli bir mücevher. Ya iyi bakmak falan ne demek?
Neden?
Gözün gibi bak.
Evet.
Pamuklara sar.
Pamuklara sar. Bir yerine, bir ağacın bir tarafına bir şey gelmişse onu sev, okşa.
<laughs> Aynen. Aynen.
Oraya yara bandı, onunla beraber üzül. Ondan sonra yoluna devam et. Değil ki yere çöp atmak, denize çöp atmak falan. Yani çok yakın bir zaman gelecek. İnsanlar bu yüzden hakikaten hapislerde yatacaklar. Büyük cezalar alacaklar. Çünkü dünya artık oraya doğru gidiyor. Bir sürü ülke yok oluyor. Benim hani o kadar karanlık senaryoları şimdi anlatmayayım ama
Maalesef.
Evet.
yapmazsanız başınıza gelecek olanlar bunlar.
Doğru söylüyorsunuz. Bu kadar güzel enerjiden sonra artık <laughs> negatifleri artık şimdilik düşünmeyelim.
Şimdi evet.
Evet, evet.
İyi ki geldiniz. Çok teşekkür ederiz.
İyi ki geldik.
Evet.
İyi ki geldik.
Hadi bakalım hep beraber dinleyelim bakalım.
Bir daha bekleriz, dinleyelim. Evet.
O güzel bir şarkı.
Sevgili
Tam
Evet, evet.
seyirciler, haftaya
size hitap eden bir şarkı.
Süper,
Oo.
tekrar görüşmek
süper.
Atilla'yı tanıyorsunuz.
dileğiyle, sevgiyle kalın.
Tabii.
Hoşça kalın.
İçindeki çocuk büyümesin diyorsan, gönlündeki gençlik solmasın diyorsan, hayatın her rengine yol almak istiyorsan, haydi bakalım düş peşime, düş peşime, düş peşimdeysen. Düş peşime, düş peşime, düş peşimdeysen. Haydi bakalım, haydi bakalım. Mutlu tesadüfler vardır o yollarda, bir dünya sığar küçük bir çadıra. Aşka kanat çırpılır kırlangıç yuvalarında. Haydi bakalım düş peşime, düş peşime, düş peşimdeysen. Düş peşime, düş peşime, düş peşimdeysen. Haydi bakalım, haydi bakalım.
Uzak iklimlerde ıslanmak istiyorsan, ormanları giyip çıplak koşacaksan, haydi bakalım ben de varım diyorsan, yollara düşelim. Düş peşime, düş peşime, düş peşimdeysen. Düş peşime, düş peşime, düş peşimdeysen. Haydi bakalım, haydi bakalım. İçindeki çocuk büyümesin diyorsan, gönlündeki gençlik solmasın diyorsan, hayatın her rengine yol almak istiyorsan, haydi bakalım. Düş peşime, düş peşime, düş peşimdeysen. Düş peşime, düş peşime, düş peşimdeysen. Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım.